Hepinize merhaba çocuklar, YOUMAT TV'ye hoş geldiniz. Ben Gülben Hoca. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir önceki videomuzda tam sayılarda toplama ve çıkarma işleminin konu anlatımını işlemiştik. Bu videomuzda da bu konunun kazanım testini çözeceğiz. 20 soruluk güzel bir testimiz var. Bu yaptığımız konuyu anlamanız için gayet verimli bir test olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence bana kalırsa önce bu videoyu bir durdurun, soruları bir çözün. Sonra başlatın bakalım doğru mu yapmışsınız, kavrayabilmiş misiniz? Bu sizin için daha iyi olacaktır ve daha iyi kavramış olacaksınızdır. O zaman kalemin kağıdın yanındaysa başlıyoruz. Gel bakalım. Şimdi öncelikle şöyle biraz büyüteyim. Kenara çekeyim. Birinci sorumuz işlemle alakalı. Demiş ki eksi 15 artı eksi 4 artı 9. Bu işlemin sonucu nedir? Biz bir önceki videoda zaten bunları öğrendik. Önce şöyle kalemimi açayım. Eksi 15 artı eksi 4 artı, biz burada ne yapıyorduk işlem yoksa araya artı koyuyorduk değil mi? Bunu bu şekilde yazmamda bir sakınca var mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz? Eksi 15 ile eksi 4'ü topluyoruz. İkisi de aynı işaretliyse mutlak değerlerince topluyoruz. Bunun mutlak değeri 15'tir. Bunun mutlak değeri de 4'tür. 15 ile 4'ü topladım 19. İkisinin de ortak olan işaretine, ikisi de aynı işaretli çünkü ve ikisi de eksi olduğu için başına eksiği koydum. Burası bitti. Şimdi bunu da artı 9 ile topluyorum. Şimdi burada ikisi de farklı işaretli. O zaman ne yapacağım? Yine mutlak değerlerine bakalım. Bunun mutlak değeri 19. Bunun mutlak değeri de 9. O zaman ben mutlak değerlerince birbirinden çıkarıyorum bu sayıları. 19'dan 9 çıktı 10. Peki mutlak değerince büyük olan sayının yani 19'un işareti ne? Eksi. O zaman ben bunu da başına koyuyorum. Yani cevabımı eksi 10 bulmuş oluyorum. Aynı şekilde yine ikinci sorumuzda işlemin sonucunu soruyor. Yine ben buraya bir yazayım büyük büyük. Böyle göre göre yapalım bakalım bir. Burada bir toplama bir de çıkarma var. Önce şurayı bir halledelim. Artı 8 eksi 7'nin toplamı. İkisi farklı işaretli. Bu durumda mutlak değerlerine bakıyorum. Mutlak değeri 8, mutlak değeri 7. O zaman mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkarıyorum. 8'den 7 çıktı 1. Peki hangisi? Bunun işareti ne büyük olan sayının? Artı. Yani artı 1. Şu an buna dönüştü. Peki çıkarma işlemi yaparken ne yapıyorduk? Birinciye eksilene hiç dokunmuyorduk. Aradaki şu işlemi artıya toplama işlemine çeviriyorduk. İkinci çıkanın da işaretini değiştiriyorduk. Eksi 6 idi, artı 6 oldu. Şimdi bu işlemi yapacağım ben. Artı 1 ile artı 6'nın toplamı. İkisi aynı işaretliyse direkt topluyorum. 1, 6 daha 7. İkisinin de işareti artı olduğu için artı 7 deyip cevabımı D şıkkı bulmuş oluyorum. Bir sayının önünde işaret yoksa o sayı pozitiftir. Bunu da unutmuyoruz.
Evet, hangisinin sonucu yanlıştır demiş 3. soruda. Bakalım, şimdi biz bunu öğrenmiştik parantezsiz işlemlerde. Parantezsiz işlemlerde şunları birer grup yapıyordum ve araya toplama işlemi koyuyordum. Nasıl? Bu aslında eksi 9 artı eksi 5'tir. Tamam mı? Aradaki işareti sayının işareti olarak alıyoruz. İkisi de aynı işaretliyse direkt topluyorum. 9, 5 daha 14. Ortak işaret eksi olduğu için eksi 14. Demek ki burası doğru. Geçtim C şıkkı, şu C'ye bakalım. 8'den 12'yi çıkarmış. Şimdi önünde bir işaret yoksa bu artıdır. Bu bir grup, bu bir grup. Artı 8 ile araya toplama işlemi koyuyorum. Mutlak değerlerine bakıyorum çünkü ikisi farklı işaretli. Bunun mutlak değeri 8, bununki 12. Büyük olandan küçük olanı çıkarttım. 12'den 8 çıktı 4. Büyük olan sayının işaretine eksi. O zaman başına eksi koydum ki buradan eksi 4 gelir. Bu da doğru. B'ye bakalım. Yine bu bir grup, bu bir grup. Eksi 7 ile eksi 4'ü topluyorum. Bu durumda ikisi aynı işaretliyse direkt toplanır. 7, 4 daha 11. Ortak işaret eksi olduğu için eksi 11 olması lazım ama bana eksi 3 demiş. Bu yüzden yanlış olan cevap B şıkkı olmuş oluyor. Dördüncü sorumuzda demiş ki zemin katta bulunan bir asansör önce 4 kat yukarı, daha sonra 7 kat aşağı ve sonra tekrar 8 kat yukarı çıkıyor. Buna göre son durumda hangi katta durmuştur? Şimdi şu an zemin kattayım, sıfırdayım. Önce 4 kat yukarı çıkıyorsam artı 4 gelmişimdir. Sonra 7 kat aşağı inmişsem ben 7 kat aşağı inmişsem eksi 7 inmişimdir. 7 azalmıştır. Daha sonra 8 kat yukarı çıkıyormuş. Artı 8. Şimdi bu işlemi yapacağım. Parantezsiz işlemler. Grup, grup, bu da grup. Artı 4, artı aradakilere her zaman toplama işlemi koyuyorum. Artı artı 8. Önce şurayı bir yapalım. İkisi farklı işaretliyse ne yapıyorduk? Mutlak değerlerine bakıyorum ve çıkarma işlemi yapıyorum. Bunun mutlak değeri 4, bunun 7. 7'den 4 çıktı 3. Büyük olan sayının önünde eksi olduğu için eksiyi koydum. Şimdi bunu artı 8 ile toplayacağım. Yine aynı şekilde mutlak değerleri 3 ve 8. 8'den 3 çıkarsa 5. Büyük olan sayının işareti artı olduğu için artı 5 diyorum. O zaman cevabım C şıkkı çıkmış oluyor. Evet, yukarı tabloda bazı şehirlerin sıcaklık değerleri verilmiştir. Tabloya göre hangisi yanlıştır? Bakalım, demiş ki Sivas Mersin'den 13 derece daha soğuk. Sivas Mersin'den 13 derece daha soğuk. Yani şu an eksi 3'müş. Burada da eksi 16. Arada ne var? 13'lük bir fark var ve 16 eksi 16 daha küçük değil mi eksi 3'ten? Demek ki daha soğuk. O yüzden A şıkkımız doğru.
Demiş ki Antalya Sivas'tan 21 derece daha sıcak. Antalya, Sivas. Şimdi ikisi arasındaki farka bakacağım. Biri eksi 16'da, biri artı 5'te. Arada 21'lik bir fark var. Doğru mu? Sayı doğrusuna bakarsanız da bu böyledir. Eksi 16'dan 0'a kadar 16'lık bir değer var. 0'dan artı 5'e de 5 var. O zaman 21 derece. Artı 5 daha büyük olduğu için sıcak demek istiyor. Demek ki bu da doğru. Demiş ki hemen şurayı sileyim. İstanbul Mersin'den 5 derece daha sıcaktır. Şimdi eksi 3 ile eksi 8 arasında 5'lik bir fark var. Doğru. Ama eksi 8 daha küçüktür. Yani daha soğuk olması lazım. Ama burada sıcaktır demiş. O yüzden C şıkkımız yanlış olmuş oluyor. Geçtim 6. soruya. Şurayı şöyle kaydıracağım. Evet. Yine bir işlem sorusu. Önce parantez içleri yapılır. İşlem önceliğini biliyoruz. O zaman gel bakalım. Önce şurayı bulmam lazım. Yani eksi 4 ile artı 6'yı topla diyor. Öğrendim. Mutlak değeri bunun 4, bunun da 6. 6'dan 4 çıktı 2. Mutlak değeri büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz, unutma. Büyük olan sayının önündeki işaret artı ise burayı artı 2 buldum. Burası cepte. Şimdi şuraya bakalım. Eksi 3'ten eksi 5'i çıkar diyor. Nasıl yapıyorduk? Birinci sabit, eksilen sabit. Aradaki işlemi toplamaya çeviriyorum. İkincinin de işaretini çeviriyorum. Değiştiriyorum. Tamam mı? O zaman yine bulduk. Mutlak değerleri 3 ve 5. 5'ten 3 çıktı 2. Büyük olanın işareti artı olduğu için bu da artı 2. Tamam, burayı da artı 2 buldum. Artı 2'den artı 2 çıkarsa, yani 5'ten 5 çıkarsa kaç kalır? 0. Artı 2'den artı 2 çıkarsa kaç kalır? 0. Tamam mıdır? Geçtik 7. soruya. Yine işlemimizin sonucunu soruyor. Yapalım. Bir düzenleyelim burayı. Eksi 2 artı eksi 5 artı, şimdi bu bir grup olduğu için bunu artı 8 olarak aldım. Eksi, şimdi eksi 5'in mutlak değeri nedir? Artı 5'tir. Mutlak değer içindekini her zaman artı olarak çıkartır. O zaman burası da artı 5. Tamam. Tek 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 yapacağız. Eksi 2 ile eksi 5'i topladık. Artık bir kafadan yapalım. İkisi de aynı işaretli. Bu durumda direkt topluyorum. Eksi 7 yapar burası. Sonra bunu şurayı yapıyorum. Artı 8 ile topluyorum. Eksi 7 artı 8. Mutlak değeri 7 ve 8. 8'den 7 çıktı 1. Büyük olan sayının işareti artı. O yüzden artı 1. Ne kaldı elimde? Artı 1 kaldı. Eksi artı 5 kaldı. Çıkartma işlemine dönüştüm şu an. Tabii ki bunu toplamaya çevireceğim. Birinciye dokunmuyorum. Aradaki işlemi toplamaya çeviriyorum. İkinci çıkanın da işaretini değiştiriyorum. Soru bitti. Mutlak değerleri 1 ve 5. 5'ten 1 çıktı 4. Büyük olan sayının işareti eksi olduğu için eksi 4 diyorum ve cevabımı A şıkkı bulmuş oluyorum.
Evet, 8. soru. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden daha büyüktür? Hemen yapalım. Hemen yapalım. Yapmak bizim işimiz. Gel bakalım. Şimdi burada bir parantezsiz işlem var. Ne yapıyorduk? Bunları bir grup yapıyorduk. Bunlar önündekiler hep kendilerinin işareti. Araya toplama koyuyorduk. Eksi 7 ile eksi 4'ü topla diyor. İkisi aynı işaretli. 7 ile 4'ü topladım 11. Ortak işaret eksi olduğu için eksiyi koydum. Şimdi bunun cevabı eksi 11. Bu cepte. Şurayı silelim. Benim kafamı karıştırmasın. Tamam mı? Geldik. Yine aynı. Bunlar birer grup. Eksi 5 ile artı 8'i topluyorum. Ters işaretli. Mutlak değeri birinin 5, birinin 8. 8'den 5 çıktı 3. Büyük olan sayının işareti artı olduğu için bunun cevabı da artı 3 gelmiş oldu. Bunu da yazıyorum. Buna bakalım. 13'ten eksi 9. 13 ile eksi 9'u topla diyor. Bunun önünde bir artı vardır. Bunu biliyoruz. Bir sayının önünde işaret yoksa o mutlaka artıdır. Artı 13 ile eksi 9'un toplamı. Biri artı biri eksi. Mutlak değerleri 13 ve 9'dur. 13'ten 9 çıktı 4. Büyük olan sayının işareti artıysa bu da artı 4'tür. Bir de buna bakalım. Çıkarma işlemimiz var. Birinciye dokunmuyorum. Bu artı 7'dir hatta. Önünde işaret yoktur çünkü. Aradaki işlemi toplama yapıyorum. İkincinin de işaretini değiştiriyorum. Artı 7 ile artı 3 ikisi de aynı işaretli. O zaman sonucum ne çıkacak? Artı 10. Bu durumda hangisi daha büyük? D şıkkı daha büyük. Evet, geldik 9. soruya. Eksi 14'ten küçük en büyük tam sayı A ve eksi 5'ten büyük en küçük tam sayı B. Buna göre A eksi B. Şimdi eksi 14'ten küçük en büyük tam sayı. Unutma ki negatif sayılarda sayı büyüdükçe değeri küçülür. Eksi 14'ten küçükse bu sayı eksi 15 değil midir? Evet, öyledir. Eksi 5'ten büyük en küçük tam sayı eksi 5'ten büyük. O zaman eksi 4'tür. Bana diyor ki A'dan B'yi çıkar. Eksi 5'ten eksi 4'ü çıkart diyor yani bana. Tamam, çıkarma işleminde ne yapıyordum? Birinciye dokunmuyordum. Aradaki işlemi toplama yapıp ikincinin işaretini değiştiriyordum. İkisi farklı işaretliyse de toplamada bunun mutlak değeri 15, bunun 4. 15'ten 4 çıktı 11. Büyük olan sayının işareti de eksi olduğu için eksi 11 bulmuş oldum cevabı. Evet, 10. soruda bir tablo var. Toplama işlemi tablosu. Buna göre kare yerine ne yazılabilir? Tamam, bunlar bir toplama. Bana diyor ki yani eksi 3 ile neyi toplarsam, bak bunlar böyle denk gelir her zaman. Bu da bununla denk gelir, böyle böyle gider, tamam mı? Bunu öğrendik. 6. sınıfta da öğrenmiştik. Şimdi ben eksi 3 ile neyi toplarsam bunların da artı vardır. Artı 5 yapar. Eksi 3 ile öyle bir sayıyı toplamam lazım ki artı 5 gelmesi lazım. Bir kere bu eksi olduğuna göre ve sonuç artı olduğuna göre buradaki sonuç artı ile ilgili bir şey sayı. Çünkü mutlak değerce büyük olan bir sayının değerini alıyor sonuç.
Demek ki ikisi farklı işaretli. Biri eksi, biri artı. Bu durumda çıkarma yapmam lazım. Neyden 3 çıkarsa 5 kalır? 8'den diyorum ve burayı artı 8 bulmuş oluyorum. Demek ki burada da artı 8 var. Tamam. Şimdi bir de burayı bulmam lazım ki şurayı bulabilelim. Eksi 3 ile neyi toplarsan eksi 7 yapar. Şimdi ilk başta eksiymiş. Yine sonuç eksi olmuş. Demek ki bu eksili bir şey. İşaret değişmemiş çünkü. 3 ile neyi toplarsan 7 yapar? 4'ü. Soru bitti. Burada bu şekilde gelir tabloda. Artı 8 ile eksi 4'ü topla diyor. Mutlak değeri 8, mutlak değeri 4. 8'den 4 çıktı 4. Büyük olanın işareti artı, artı 4 diyorum ve cevabı D şıkkı bulmuş oluyorum. Şöyle kaydırayım. Evet, geldik 11. soruya. Demiş ki hangisi yanlıştır? Bakalım. Eksi 18 ile 0'ı toplayınca eksi 18 bulmuş. Doğrudur çünkü 0 etkisiz elemandır. Bu doğru. Artı 9 ile eksi 9'u toplayınca 0 bulmuş. Bunu bir önceki videoda anlatmıştık. Ters eleman özelliği. Bir sayının aynısını kendisinin ters işaretlisiyle toplarsan sonuç 0 olur. Doğru. Şimdi bak burada. 0'dan artı 10'u çıkartmış. Gel bir işlemi yapalım. 0, birinciye dokunmuyorum. Aradaki işlemi toplama yaptım. İkincinin de işaretini değiştirdim. 0 ile eksi 10'u toplarsan yine eksi 10 gelecektir. O zaman bu da doğru. Demek ki D şıkkı. Bir bakalım. Demiş ki 7 ile eksi 4'ü toplamış. Burada 4 ile eksi 7'yi toplamış. Değişme özelliği böyle bir şey değildi. Sadece yerleri değişebilirdi. Yani 7 ile eksi 4'ü toplayabilir ya da eksi 4 ile 7'yi toplayabilirdi. İşaretleri değişmez. O yüzden yanlış cevap D şıkkı olmuş oluyor. Evet. Yukarıdaki eşitliğe göre A yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? İşte bu bir değişme özelliğidir. Artı 17 artı eksi 6 eşit olacak eksi 6 ile. Bak sadece yerlerini değiştiriyorum. İşaretlerini değiştirmiyorum. Bu durumda artı 17 verilmiş zaten. Verilmeyen neymiş? Eksi 6. Değişme özelliği. Evet, geldik önemli bir sorudur. Yazılı sınavlarda geçen yıl çıkmıştı bildiğimiz kadarıyla. 13. soru. Artı 15'in toplama işlemine göre tersi A, eksi 8'in toplama işlemine göre tersi B. Buna göre A eksi B işleminin sonucu kaçtır? Bunu da bir önceki videoyu izleyenler bildi geldi, öğrendi geldi. Artı 15'in toplama işlemine göre tersi eksi 15'tir. İşaretler değişir toplama işlemine göre tersinde. Buna neden de birbirleriyle toplandıkları zaman, bak tersi diyorum, toplama işlemine girdikleri zaman sonucun 0 gelmesi için, tamam mı? Eksi 8'in toplama işlemine göre tersi de değiştir işaretini artı 8'dir. A'dan B'yi çıkart diyor. Eksi 15'ten artı 8'i çıkart diyor. Çıkarma işlemini de öğrendim. Birinciye dokunmuyorum.
Aradaki işlemi toplama yapıp ikincinin işaretini değiştiriyorum. Eksi 15 ile eksi 8 ikisi aynı işaretliyse direkt topladım 23. Ortak işaret eksi. O zaman eksi 23. Bak öğrenince nasıl tık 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 gidiyor. Siz de biraz pratik yaptıkça eliniz alışacak ve kavrayacaksınız. İnanın ki zor değil bence. Geldik. Yukarıdaki eşitliklere göre işte üçgen ve toplama var, kare var. Bu işlemleri bulup diğer işleme uygulayacağım. Şimdi eksi 3 ile eksi 4'ü ne yaparsak 1 gelir. Bir kere toplarsak, burası toplama olursa ikisi de aynı işaretli olduğu için toplanacak ve eksi 7 gelecek sonuç. Demek ki toplama değil, bu durumda işaretin çıkarma olacak. Gerçekten öyle mi? Eksi 3'ten eksi 4'ü bir çıkaralım bakalım. Birinci sabit, aradaki işlem toplama, ikinci yerde işaret değiştirdi. O zaman büyük olanın işareti, mutlak değeri 3, kafa gitti. Bunun da 4, 4'ten 3 çıktı 1. Büyük olanın işareti artı, o zaman artı 1 gelecek. Bak demek ki doğru. O zaman senin üçgenin eksi. Çıkarma işlemi. Bir de şuna bakalım. Artı 1 ile eksi 8'i eksi 7 bulmuş. Zaten burada çok bariz belli. Bu bir toplama işlemidir. Neden? İkisi farklı işaretli. 8'den 1 çıktı 7, mutlak değerinden çünkü çıktı 7. Büyük olanın işareti eksi ise eksi 7'dir. Demek ki karede toplama işareti. O zaman gel yapalım. Eksi 2 artı 7 eksi eksi 8. Şimdi şurayı da şöyle yazarsam bu aslında artı artı 7 değil midir? Parantezsiz işlemlerden dolayı. Tamam, şurayı bir yapalım. Eksi 2 ile artı 7'nin toplamı. Bunun mutlak değeri 2, bunun 7. 7'den 2 çıktı 5. Büyük olanın işareti artı. Artı 5. Eksi eksi 8 diyor. Tamam, birinciye hiç dokunmuyorum. Aradaki işlemi toplama yaptım. İkincinin de işaretini değiştirdim. Artı 5 ile artı, pardon görünmemiş. Artı 5 ile artı 8'in toplamı da artı 13'tür. Cevabım C şıkkı gelecek. Evet, 15. soru işlemin sonucunu soruyor. Parantezsiz işlem. O zaman paranteze ben alacağım. Burada bir gizli artı vardır. Bakın bunların hepsi önündeki işaretle birleşiktir. Biz araya toplama işlemi koyuyoruz. Artı 6 artı eksi 9 artı artı 5 artı eksi 10. Tamam, kolay, sıra sıra gideceğim. Şurayı toplarsam artık pratikleştim. Farklı işaretli çıkarttım 3, büyüğün işareti eksi. Şimdi eksi 3 ile artı 5'i toplayacağım. Şuraya yazıyorum. Yine farklı işaretli. 5'ten 3 çıktı 2. Büyük olanın işareti artı. O zaman artı 2. Ne kaldı geriye? Artı 2 ile eksi 10'un toplamı. Yine farklı işaretle. Bunun mutlak değeri 2. Bunun 10. 10'dan mutlak değeri büyük olandan küçük olanı çıkarıyorum. 10'dan 2 çıktı 8. Büyük olanın işareti eksi olduğu için eksi 8 gelecek cevabımız. Dayanın, az kaldı. Az kaldı. Geçtik 16. sorumuza.
Şöyle büyüteyim. Şu şekilde. Evet, burada ben görüyorum. Bu bir özellik. Ama ne özelliği? Bu birleşme özelliğiydi. Parantezi istediğim yere götürebiliyordum hatırlıyorsanız. Yani ha buraya koymuşum, ha götürüp buraya koymuşum. İkisi de sonucu değiştirmiyordu. Bu durumda bak artı 8 verilmiş. Eksi 5 de verilmiş eşitliğin bir bu tarafı bir de bu tarafında. Ne verilmemiş? Eksi 10. Bu durumda karekotun eksi 10 gelmiş oldu. Evet, geldik 17. soru. Bir soğutucu bulunduğu odanın sıcaklığını dakikada 6 derece azaltmakta. Bir dakikada 6 derece azaltıyor. Tamam. Sıcaklığı 18 derece şu an. Şu an 18 derece olan bir odada soğutucu 4 dakika çalıştırılıyor. Buna göre 4 dakika sonunda sıcaklığı ne olur? Şimdi 4 dakika çalıştırılıyorsa ve dakikada 6 derece soğutuyorsa 4 dakikada kaç derece azaltır? 24 derece azaltır 4 dakikada. Çünkü 1 dakikada 6 derece azaltıyorsa 4 dakikada 6 kere 4'ten 24 derece azaltır. Şu an 18 dereceydim. 24 derece azalttım. Soru bitti, parantezsiz işlem. Artı 18 artı, bakın bunlar bir grup, eksi 24. Farklı işaretli 24'ten 8 çıktı. Ne kalıyor? 16 mı? Evet. Değil mi? Şu an yanlış yapmıyoruz. Bunu da 6 derece azaltmakta, sıcaklığı şu an 18 derece. Tamam, 4 dakika çalışıyorsa 24 derece azaltıyordur. Tamam, yapalım. 24'ten 8 çıktı. 6, burada herhalde şıklarımızda bir hata var. Onu düzeltiriz. 6, 16. Büyük olanın işareti eksi olduğu için eksi 16 olacak cevabımız. Şıklarda yok. Şunu yapalım. Ben bunu siz videoyu izlerken ben zaten test bölümünde bunu çoktan düzeltmiş olacağım. Geldik 18. soruya. Aha, sayı doğrusu gösterimi. Bakacağız. Ben burada konu anlatımında bir şey söylemiştim. Alttaki ok işareti bizi her zaman sonuca götürürdü. Buradan gidebiliriz. Yani ben zaten direkt cevabı eksi 3 olarak gördüm. Ama ya burada da eksi 3 yazsaydı nereden bilecektim? O zaman ne yapıyorum? Bak şimdi. Sıfırdan başlamış, sıfırdan başlamış. Önce 4'e gelmiş. Ama sağa gittiği için artı 4'tür. Daha sonra bak sola gitmiş. Kaç birim gitmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birimde sola gitmiş. Eksi 7. Topladım o zaman. Artı 4 ile eksi 7'den sonucun eksi 3 gelmiş. Bu durumda cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Evet, hava sıcaklığının gündüz 18 derece, gece ise eksi 7 derece olduğu bir yerde gündüz ile gece arasındaki sıcaklık farkı. Şimdi gündüz 18 derece yani artı 18, gece de eksi 7 derece. Bu sıcaklık farkını soruyor, şurası farkı. Çıkart diyor yani bana. Tamam. Birinciye dokunmuyorum eksilene. Aradaki işlemi toplama yapıp çıkanın işaretini değiştiriyordum.
Soru bitti. 18 ile 7'nin toplamı 25. İkisinin işareti artı olduğu için artı 25 gelmiş oldu. Evet, geldik son sorumuza. Burada doğru yanlış tablosu var. Hangi çıkışa yönlendirir beni diyor. Bakalım, bir tam sayıyı 0 ile toplarsak sonuç 0 olur. Biz etkisiz eleman demiştik. Sıfırın bir etkisi yoktu. Direkt toplandığı sayıyı verir. Demek ki burası yanlış. Yanlışa gideceğim. Bu tarafa gidiyorum. Eksi 5 ile artı 5'in toplamı 0'dır. Evet. Çünkü bunlar toplama işlemine göre birbirinin tersiydi hatırlıyorsak ve sonuçları 0'dı. Demek ki bu da doğru. O zaman benim sonucum beni 3. çıkışa götürmüş olacak. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım soruları anlayarak çözebilmişizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.